Esat, ben sabah arayacaktım görüşelim diye ama sen önce davrandın. Biliyorum her şey çok kötü. Annen, yengenler hepsi çok kızgın bize. Muhtemelen. Haklılar da. Ama ben umudumu kaybetmemeye çalışıyorum Esat. Sen öğrettin bunu. Dedin ki eğer bizim için savaşırsan, oturup uzaklara dalmak yerine iyileşmek için bir adım atarsan biz bu yola çıkarız dedin. Ben de bugün öyle yaptım.
Ne yaptın?
Doktora gittim. Sonuna kadar oturdum o odada. Ve konuştum biliyor musun? Utandım ama konuştum. Çünkü insan konuşursa bedeni hastalanmazmış o zaman. Sen bunu biliyor muydun?
Keşke senden önce ablan gitseymiş o doktora. Her şeyi o mahvetti çünkü.
Mahvetti. Nasıl ben? Mahvetti anlamadım.
Keşke hiç gelmeseymiş o gün Gülben. Getirmeseydin keşke. Babamı karşıma almıştım zaten ama. Ablan yüzünden annem de küstü benimle. O da konuşmuyor artık. Kimse bizi istemiyor Gülben.
Ben anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum. Bir insan bu hale gelip nasıl yardım almaz ya? Nasıl yani bütün hıncını başka insanlardan çıkarır? Anlamıyorum gerçekten, nasıl yapar bunu? Keşke hiç gelmeseymiş o gün.
Tamam. Anladım tamam Esat. Ablam da ben de mahvettik her şeyi. Tamam anladım. Sürekli söylemene gerek yok, anladım.
Senin suçun yok ki Gülben.
Var. Var, ben de oradaydım. Ben de bağırdım onlara.